Merhaba arkadaşlar. Bugün Ford araçlarımızda bulunan 4F27 şanzımanını dağıttık. Bununla ilgili birazcık eğitici video çekmek istedik. Kronik sıkıntıları var ama haricen kullanıcı hatalarının olduğu hatalarla karşılaştık bugün. Onun için bir video çekelim dedik. 4F27 şanzımanımız Ford Fiesta, Focus, Mazda 6 bu araçlarımızda bulunan bir şanzıman. Gayet de aslında sağlıklı bir şanzımandır. Kolay kolay bozulmaz. Bozulduğu zaman da kendini tamamen yıpratarak bozar. Burada gördüğümüz problem zamanında şanzıman yağı değişmemesi ve yağ soğutucunun değişmemesidir. Biz şahsen tecrübemize dayanarak şanzıman yağının her 60.000 kilometrede bir ya da 5 yılda bir değişmesini öneriyoruz. Bununla beraber yağ soğutucusunun da genel olarak her 5 yılda bir ya da 120.000 kilometrede bir değişimine uygun görüyoruz. Neden? Yağ soğutucu dediğimiz parça şanzıman yağını soğutan bir parçadır. Motor soğutma sıvısının sayesinde şanzıman yağını soğutuyor. Bu parça zamanla çürüyerek şanzımana su aldırıyor. Bundan dolayı da sıkıntılar yaşıyoruz. Burada bayağı sıkıntılar var. Ya şimdi şu gördüğümüz parçalar bu aracın kavrama balataları imiş zamanında. Gördüğünüz gibi dökülmüş. Balatanın yüzeyinde hiçbir parça kalmamış artık. Bu tamamen suyun eseridir. Su aldığı için zamanında ve yağın değişmediğinden dolayı dökülmüş bunlar. Döküldüğünden dolayı da boşa çıkmış ve tıkanmış, kilitlenmiş. Aynı şekilde burada görebiliriz. Bütün balataları, plate'leri yemiş ve dökmüş. Pistonlarımızı eritmiş aşırı ısıdan dolayı, yani yağ soğutucusunun tıkanmasıyla beraber içerisindeki ring ve pistonlarımız erimiş, patlamış ve yürümeye engel olmuş. Bunlar piston dediğimiz parçalar şanzımanın içerisindeki hidrolik basıncı tutar. Gördüğünüz gibi şu aradaki yağ basıncını tutan parçalarımız. Bu araçtaki problemimiz, araç ileri ve geri yürümüyordu. Bundan dolayı söktük. Ama söktüğümüzde karşılaştığımız manzara birazcık tuhaf bir manzara. Neden? Bu tamamen kullanıcı hatası arkadaşlar. Yani bunu belirtmek isterim ki hani şanzıman kullanıcı hatasından bozulur mu? Evet bozulur. Siz zamanında yağını değiştirmezseniz, siz zamanında bakımını yaptırmazsanız bunlar olabilecek şeyler. Dediğim gibi her otomatik şanzımanda olduğu gibi, yani çalışan her malzemede olduğu gibi yağ kullanıyorsa bir araç Her 60.000 kilometrede ya da 5 yılda bir, bu şanzıman için geçerlidir. Yağın değişmesi gerekir. Yağ soğutucusunda dediğim gibi her 5 yılda bir ya da 120.000 kilometrede bir değişmesi gerekir. Motor yağı ömrü biraz daha kısadır. Şanzıman yağı motor yağına göre daha geç yandığı için daha uzun ömürlüdür. Sıklıkça soruyorsunuz, şanzıman yağı değişir mi? Değişirse nasıl problemlerle karşılaşırız? Siz zamanında şanzıman yağınızı değiştirirseniz hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Burada eğitici videolar vermeye çalışıyoruz. Bazı arkadaşlar yorum yapmış. Eğitim olarak ne gösteriyorsunuz? Arkadaşlar bizim sunduğumuz veyahut da çektiğimiz her videoda elimizden geldiği kadar sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz biz. Burada bir handikap aramaya gerek yok. Biz sadece elimizden geldiği kadar insanlar bazı şeylerin bilincinde olsun. Altlarındaki vasıtaların nasıl çalıştığını, ne yaptığını anlasınlar diye birazcık daha teknik bilgi olarak, pratik olmasa bile teknik olarak bilginiz olsun diye bu videoları çekiyoruz. Yani bunu toplarken zaten bir video daha çekeceğim. Uzun bir video olacak toplaması. O yüzden izlemenizi tavsiye ederim. Çok teşekkür ediyorum bilgiler aldığınız için. Videolarımızı izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Bayağı bir izleniminiz var. O yüzden bu videoları çekiyoruz. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Bildirimleri de açarsanız seviniriz.